Önce, öncelikle Gürkut abiye teşekkür ediyorum. Ee, benim konuşmamı talep ettiği bazı hususlar var. Ben Gürkut abiyi kırmayacağım. Bahsetmiş olduğu hususlara e, hakkında bilgi vereceğim. Cevap vereceğim demiyorum, bilgi vereceğim diyorum. E, çünkü Gürkut abi bizim büyüğümüz, bizden bilgi istedi bu noktada. Bilgi vermek de bize düşer. Ama başlangıçta söylemiş olduğu e, önce iktidar konuşur e, kısmı genelde uygulamalarda böyle tezahür etmiyor. Önce muhalefet konuşuyor, iktidar da cevap veriyor. Yani bilgi isterse e, bilgi veriyor. Onu yerine getirmeye çalışacağım. Ee, Sayın çok değerli Ziraat Odaları Genel Başkanımız, Sayın Kaymakamımız, çok değerli milletvekilimiz, İl Genel Meclis Başkanımız, belediye başkanlarımız, Ziraat Odaları'nın değerli e, genel merkez ve Antalya temsilcileri, e, siyasi parti e, ilçe başkanlarımız ve il temsilcilerimiz, çok değerli muhtarlar, çok değerli çiftçilerimiz, değerli hemşerilerim, ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada Ziraat Odası açılışı vesilesiyle dünyada en stratejik sektörlerden birisi olarak anılan ve öyle de olduğuna inandığımız tarım sektörüyle ilgili olarak konuşuyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki tarım sektörü bugün bir savunma sanayi gibi, enerji sektörü kadar stratejik olarak olan bir sektördür. Ben de bu sektörün bir üyesiyim. Bizzat içindeyim ve sizin gibi çiftçiyim. Ziraat odalarında kayıtlı çiftçi üyesiyim. Bundan da gurur duyuyorum sizin e, bugün sizlerle beraber olmaktan dolayı. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım Komisyonu üyesiyim aynı zamanda. Bugün gerçekten stratejik bir sektörle ilgili konuşuyoruz demiştim. Bu sektörde aslında herkes aynı asansörün içerisinde. Yani bu sektörde çalışan üreticilerinden tutun, üreticilere ürün temin eden tedarikçiler, ziraat mühendisleri, bu noktada ihracat yapan şirketlerimiz ve tarım sektörü üzerinde bütün örgütler ve bunun en baş örgütü olarak bütün örgütleri kucaklayan abi örgüt olarak ziraat odalarımız, hepimiz biz aynı sektörün içerisindeyiz ve bu sektörün içerisinde aynı asansörün içindeyiz. Asansör inerse aşağı doğru ineriz, çıkarsa yukarı doğru çıkarız. Bu bilinçle davranmak durumundayız. Bu bilinçle hareket etmek durumundayız. Bu bilinçle birbirimizi desteklemek, birbirimize güç vermek durumundayız. Çünkü bu sektörde, bu sektörle alakalı olmayan herkes konuşuyor. Ama bu sektör sahiplerinin genelde pek konuştuğuna şahit olmuyoruz. Ziraat odalarımızı e, bu noktada çok önemli bir gayret koyuyor.
Onun dışındaki örgütlerin de aynı şekilde üretici örgütlerin de konuşması gerekiyor. Çünkü bugün üreticilerimizin ürettiği ürünler, stratejik sektör dedim ya, bugün teknoloji yirmi birinci yüzyılda bütün imkanlarını kullansa bir damla süt, bir tane domates, bir tane portakal üretemez. İnsanlık çiftçilerin ürettiği ürünlere muhtaçtır. Ve Antalya, Antalya ve Türkiye'deki üreticilerimiz de dünya standartlarının artık üzerinde kalitede ürün üretiyor. Bunu dünyaya duyurmamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bundan önceki yıllar, e, rakam vermeyeceğim genelde farklı anlam ifade olmasın diye. Örnek veriyorum, tarım ürünlerindeki kalıntı miktarı, rezidü miktarı yüzde yirmilerin üzerindeyken bugün gerek bakanlığın ortaya koymuş olduğu gayretler, gerek tarım sektöründeki e, örgütlerin anlatımı, e, tabandaki teknik çalışan ziraat mühendisi arkadaşların ve üreticilerin e, çok titiz çalışmaları sonucu dünya standartlarının, Avrupa standartlarının daha altında, yüzde birin altındadır. Yani bugün bizler üreticilerimizin ürettiği ürünleri gönül huzuruyla tüketebiliriz. Buradan Türkiye'ye, dünyaya bunu ifade etmek gerektiğine inanıyorum. Çünkü insanlığın en muhtaç olduğu ürün topraktan, hayvanlardan yetişen en doğal ürünler bunlardır. Bu ürünleri bu şekilde tanımlamamız gerekiyor. Genel manada baktığımız zaman Gürgüt abi bazı olaylardan bahsetti. Ben sadece bilgilendirme diyorum, cevap demiyorum. Çünkü bu ortamın muhabbetine aykırı olur cevap verme e, üslubuyla konuşmak. E, değerli hemşerilerim, baktığımız zaman desteklerden bahsedildi. Doğrudur. E, gerçekten destekler her geçen gün artıyor. Bundan örnek veriyorum, yani on on beş yıl önceki rakamlara baktığımız zaman toplam e, tarım sektörüne yapılan destek bir nokta sekiz milyarken bugün yedi nokta yedi milyara çıkmıştır. Yine e, tarım sektöründeki destekler sadece dört üründe yüz seksen üç milyonken bugün on yedi üründe iki nokta dört milyar T L'ye çıkmıştır. Hayvancılıktaki destek sadece seksen dört milyon T L iken bugün iki nokta iki milyar T L'ye çıkmıştır. Ülkemiz tarımı rakamlarla konuşmak lazım. Çünkü stratejik sektör, bu sektör kırılgandır. Moralini bozmamak lazım. Kötüye gidiyoruz şekliyle. Ee, ülkemiz dünyada on birinci büyük tarım ülkesiyken bugün yedinci büyük tarım ülkesi haline gelmiştir. Avrupa'da dördüncü büyük tarım ülkesiyken bugün birinci büyük tarım ülkesi haline gelmiştir. İhracatımız dört milyar dolarken, tarımsal ihracattan bahsediyorum, bugün on altı milyar dolara yükselmiştir. Bunlar elbette ki çok önemli gelişmelerdir. Bunu işte hep beraber daha ileriye götürmek durumundayız.
Bugün burada açılışını yaptığımız, hizmet binasının açılışını yaptığımız ziraat odalarımız ülkemizin bütün bölgelerinde çok önemli gayret koyuyor. Biz de onların yanındayız. Onların destekçisiyiz. Ee, onları bütün alandaki oda temsilcilerimizi gerçekten kutluyorum. Bu alanda gayret gösteren teknik veya teknik olmayan bütün arkadaşlarımızı kutluyorum. Ziraat odalarımızın hizmet binasını Elmalı'ya kazandırmasından dolayı ve iş makinesini kazandırmasından dolayı Elma, Elmalı Ziraat Odası Başkanımızı ve ekibini kutluyorum. Ayrıca da Ziraat Odası Genel Başkanımız bugün Antalya ilimize, Antalya ilimizin bazı ilçelerine gelmiştir. Bizim için de Antalya için de bir şereftir. Kendisine de şükranlarımı sunuyorum bir Antalya milletvekili olarak. Ee, çiftçilerin bir sözü vardır. Alet işler el övünür diye. Bugün de bir makine almış. İnşallah o makine işleyecektir. Çiftçilerimiz daha çok ürün üretecek ve övünecektir diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.